Hepinize selamlar. Ben Mert TheMadTurk. Bugün Isonzo oynayacağız. Isonzo nedir? Birinci Dünya Savaşı'nda geçen bir FPS oyunu. Daha önce Verdun, aynı firma Verdun adlı bir oyun yapmıştı. Yıllar evvel oynamıştım, bir 5-10 saat diye hatırlıyorum. Çok hoşuma gitmişti. Yeri ayrıdır bende. Aynı adamların yeni bir oyunu çıktığı zaman da tabii ki denemek istedim. Size de farklı bir alternatif olur kanalda diye. Kanalı yeni keşfettiyseniz varsa boşta bir abonenizi alırım. Like, yorum da atarsanız dislike de olabilir. Çok sevinirim. Uzatmadan, bıdı bıdı yapmadan geçiyorum oyuna. Gelin bir Isonzo nasıl bir şeymiş bir görelim. Piyade yeri. Silahlar yine böyle bol bol birbirimize tek atacağımız, biraz daha taktiksel oynamamız gerektiren bir oyun. Subaylar tabancası var lan. Bak BF1'den hatırlarsınız bu tabancaları mesela. Moschetto per truppe specialimo. <laughs>
Tries to break through enemy defenses sector by sector, while the other has to stand ground. The attackers must capture each sector by taking its objectives before their tickets run out.
Ha, bu Battlefield'daki Breakthrough moduna benziyor buradaki mekanik.
They win if they
UE yok, onu baştan söyleyeyim. Çiftle yaklaşabiliyoruz.
Gas! Setzt die Masken auf!
Aha, gaz yiyoruz. Biraz milleti takip edeyim bakayım. Ha, lokal chat de varmış konuşma. Yo guys, what up? Grafikler güzelmiş bu arada ha. Optimizasyon da fena değil. Sabit 120 FPS alıyorum neredeyse. Görüş yok.
Wir brauchen Luftaufklärung!
Animasyonlar birazcık dandik gibi, yatma kalkma.
Artillerie uns auf diese Koordinaten! Los geht's!
Alın lan. Ağzım attı. <laughs>
Schießen da sofort Stellung!
Buna ne olmuş lan? Ha, propmuş.
Feindbeschuss! Alle bereit!
Burada bir mevzu kurduk ufaktan. Haydi bakalım bir subaylık yapalım. <laughs> Tarihin en kısa subaylık kariyeri koyayım.
Brauchen sofortigen Feindbeschuss!
Heh şöyle ya. Alem subay görsün lan.
Wir brauchen Luftaufklärung!
Lan nasıl vuramıyorum lan bunu? Yuh. Evet. <clears throat> Beylik subay tabancasıyla HS atmaya çalışıyoruz. Doldur lan. Valla Verdun'u daha çok sevmiştim. Yalan yok. Bu biraz daha böyle arcade geldi ya. Sesler de çok hoş diyemeyeceğim. Onun dışında ama 45 lira için gayet güzel. Ha öyle ahım şahım bayıldığımı söyleyemem yani. Silah sesleri çok kötü abi. Gerçekten kötü, rahatsız edici derecede kötü. Animasyonlardan çok hoşlandığımı söyleyemem. Özellikle yatıp kalkma, zıplama, carçurt. Valla Verdun'u çok sevmiştim ama buna böyle pek bir ısınamadım ya. Sürekli öl ve redeploy yap, öl spawn ol, öl spawn ol durumu var. Belki de bu tarz oyunlarda kotamı doldurdum mu acaba? O da ondan dolayı da olabilir yani.
Nachladen! In Verdeckung!
Yani sürekli bir nereden geldiği belli olmayan kurşunla ölme durumu var. Eğer onu o kadar kafaya takmıyorsanız sıkıntı yok ama beni artık bayıyor birazcık yani.
Wir brauchen Luftaufklärung!
İyileştir lan, iyileştir. Bas abi. Ha kendine bandaj varmış lan. Ona da koydum.
Luftaufklärung ist unterwegs!
Tek ben mi kaldım? Ambiyans güzel ama ha. Sesler. Ambiyans sesleri güzel, silah sesleri bok gibi derken havaya uçtum. Nice. <laughs> Nice. Bu adamlar nedense hep ww1 oyunu yapıyor ya.
Ay kafasına geldi ha.
Artilleriebeschuss auf diese Koordinaten. Der Kämpfer an Überhand!
<laughs> Salak herif ya. Oğlum benim yerimi kapma lan. Ben dalacağım ya.
Wir brauchen Luftaufklärung! Kommst du sofort wieder zurück!
Aha.
Feindbeschuss! Alle bereit! Luftaufklärung ist unterwegs! Wir brauchen Artillerieunterstützung! Frag sofort den Feindbeschuss! Luftaufklärung angefordert, Männer!
<laughs> Belliydi böyle olacağım. Neyse. Burada bitirelim abi. Isonzo için neler diyebilirim? Isonzo'nun fiyatı ucuz mu? Ucuz, evet. 45 lira gayet ucuz bir fiyat. Verdun'u çok sevmiştim. Bunu o kadar sevemedim. Bilmiyorum, belki bu tarz oyunlarla olan aram bozuldu. Belki de ondandır. Çok fazla sabredemiyorum çünkü. Bayıyor belki de. Birazcık bir süre sonra sürekli domdom kurşun ölme durumu. Böyle ama. Üzüldüm aslında. Uzun zamandır da takip ediyordum ha. Ben çok hoşlanamadım vallahi, sizi bilemeyeceğim. Beğenip bakarsınız, beğenen alır. Öyle diyeyim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Savaş alanında görüşmeye devam edeceğiz.